Değerli hocam, Kadir Gecesi kılınacak namaz kaç rekattir ve nasıl kılınır? Saygılar hocam demiş.
Allah razı olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve'l ahirin ve ila cemil enbiya'i ve'l murselin ve ila cemil evliya'i ve'lhamdülillahi rabbil alamin. Hem kardeşimize hem Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Kadir Gecesi'ne mahsus bir namaz yoktur. Kadir Gecesi Kur'an'ın indiği gecedir. Onun için daha çok Kur'an ile meşgul olmak gerekir. Elbette ki namaz kılmak gerekir ama öyle belli bir sayısı yoktur bunun. Mesela o gecede Allah nasip ederse hem secde yapacağız, namaz kılacağız, hem Kur'an okuyacağız, hem ayetler üzerinde tefekkür edeceğiz. Özellikle ilk inen ayetler üzerinde Rabbinin ismiyle oku buyuruyor. Yaratan Rabbinin ismiyle oku. Nasıl okuyacağız? Okumaya çalışacağız. Bir yıllık böyle hesabımızı yapacağız. Bu bir yıl içinde, yani bir önceki Kadir Gecesi'nden bu geceye kadar Rabbimiz için neler yaptık, nasıl yaşadık, onun rızasını kazanmak için ne kadar, nasıl çaba gayret sarf ettik deyip kendimizi hesaba çekiyoruz. Ne kadar Allah'ın indirdiği kitabıyla, Kur'an ile meşgul olduk, ne kadar anlamaya çalıştık, ne kadar Rabbimizi dinledik, ne kadar Rabbimizi dinleyip ona cevap verdik, ne kadar iman ettik, ne kadar onu ahlaka dönüştürdük, ne kadar amele dönüştürdük, Kur'an ile ne kadar dirildik, Kur'an bizde ne kadar canlandı, ne kadar üzerimizde Allah'ın ayetlerini gösterebildik, ne kadar Allah'ın kitabı olabildik. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuştu, Kur'an ile insan ikiz gibidir. Biri okunan, öteki canlı, yaşayan. İkisi bir olunca nasıl ki Resulullah Efendimiz de canlı Kur'an deniyorsa, o da çabası, gayreti kadar, yapabildiği kadar canlı Kur'an olur. Resulullah Efendimiz'e benzemiş olur, onun ahlakına bürünmüş olur, Allah'a yeryüzünde halife olmuş olur. Bununla beraber Rabbine yakın olmuş olur. Rabbine sevgili olmuş olur, abd olmuş olur. Allah'ın güzelliği üzerinde tecelli eder. Rabbine ayna olmuş olur. Yani Allah ona nazar edince onun üzerinde kendi güzelliğini görür. Kendi kelamını görür. Rabbinin kelamı olur, kelimesi olur, nuru olur, el, esmaul hüsnası olur. Onun için kendimizi hesaba çekeriz, çekmemiz gerekir. Bir sene, bir dahaki seneye kadar neler yapmamız gerekir, nasıl yapmamız gerekir deyip kendimizi hesaba çekiyoruz, eksiklerimizi görmeye çalışıyoruz. Yanlışlarımızı görüp tevbe istiğfar etmeye çalışıyoruz. Bununla beraber Rabbimizin ikramlarından dolayı şükretmeye çalışıyoruz. Kur'an'ı ikram etmiş. Bizim de kuluyla konuşmuş, her bir kuluyla. Onun için şükrediyoruz, hamd ediyoruz, Rabbimizi tesbih ediyoruz, Rabbimizi tekbir ediyor, Rabbimizi tevhid ediyoruz. İnşallah gecemizi böyle ihya etmeye çalışacağız. Tabii ki kılabildiğimiz kadar namaz kılacağız. Bununla beraber bunun bir sayısı yoktur. Rükuda Rabbimizi tesbih ediyoruz. Secdede de Rabbimize dua ediyoruz. Dualar yapıyoruz. Rabbimizden istiyoruz. <clears throat> Allah Kadir suresinde öyle buyurmuştu. O gecede melekler her bir iş için inerler, her bir kişiye inerler. Melekler ve ruh iner. Her bir kul ile işleri vardır. Her bir kula Rabbinden davet vardır, ikram vardır, selam vardır. O selamı almamız gerekir. Allah meleklerini eğer kullarına gönderiyorsa hiç selamsız gönderir mi? Göndermez. Bununla beraber ikramlarla beraber gelirler. Elbette ki her bir kula işte o bir sene boyunca özellikle bir de Ramazan ayında yaptıklarından dolayı, çabasından, gayretinden dolayı, ihlasından dolayı, duasından dolayı, duası her neyse ikram ona göredir. Nimetler ona göredir. Onun için yapılacak takdir ona göredir. Çünkü her bir iş için iniyorlar.
İnşallah karşılanmaya hazır bir gönüle sahibiz. Hazırlandık, Rabbimizi zikrettik, Rabbimizi tercih ettik. Rızasını, yakınlığını, dostluğunu, cemalini tercih ettik. Bunun için çaba gayret sarf ettik. İnşallah bize gelecek olan melekler de öyle gelirler. İnşallah getirdiklerini almaya layık hale gelmişiz, hazır hale gelmişiz. Bu gecede de gönlümüzü açıyoruz, Rabbimizden istiyoruz. Hak etmediğimiz, layık olmadığımız bir şeyi isteyemiyoruz. Bir hak ettiysek o bin verir. Yeter ki o biri hak edelim. İnşallah bu gece dua gecesidir, hamd gecesidir, şükür gecesidir. Rabbimizi tercih etme gecesidir. Elbette ki Rabbimizi zikrederken de, tesbih ederken, hamd ederken de, secde edip dua ederken de yine Rabbimizin huzurunda Rabbimizi, Rabbimizin rızasını istiyoruz. Gecemiz böyle ihya olmuş olur. Kardeşimize selam olsun. Hep selam olsun diyoruz. Selam Allah'ın ismidir. Allah Kadir Suresinin sonunda öyle buyurmuştu. O gecede selam vardır. Fecre kadar selam vardır. Yani gün aydınlanıncaya kadar, gün başlayıncaya kadar o gecede selam vardır. Evet, selamet vardır, selam vardır. Bu selamı almak lazım. Madem ki Allah selam vardır dedi, onu selamet deyip geçiştiremiyoruz. Bu sıradan bir selamet değildir. Eğer zahiri olarak onu bir selamet olarak, bir huzur olarak, bir barış olarak anlarsak, diğer gecelerden bir farkı yoktur. Bu gecenin özel bir mahiyeti vardır, bir özelliği vardır. Evet, selam vardır. Fecre kadar.
Selam Rabbimizdir ve selam Rabbimizdendir. Her bir kul bu selamı almalıdır. Vahyini indirmekle kullarına selam etmiştir. Her birine. Yaşayanlara da, daha dünyaya gelmeyenlere de her birine vahyini göndermekle selamını göndermiştir. Onunla beraber hem selamını göndermiştir, hem selameti göndermiştir. Selam yurduna, cennete davet etmiştir onunla. Ama özel olarak hepsinin sahibine bakıp, kelam Allah'ın kelamı, cennet Allah'ın kulları için yarattığı alem, ama cennet için de öyle buyurdu. Allah sizi selam yurduna davet eder. Selam yurdu cennet. Orada selam sözü vardır. Rahim olan Rablerinden. Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Cennete girenlere Allah'ın selamı vardır. Sözle selam vardır. Eğer gönlümüzü Rabbimize döndürürsek, gönlümüzü Rabbimizin vahyine açarsak, rızasına açarsak, sevgisine, muhabbetine açarsak, selam gelir. Gönlümüz selam yurdu olur, cennete döner yani. Dolayısıyla selamı alırız. Her bir kardeşimizin gönlünü bu selama hazırlamalarını istiyoruz. Ne diyoruz? Tövbe ettim ya Rabbi, istiğfar ettim, sana döndüm. Selamına layık olmak istiyorum. Bu mübarek gecede bize selameti indirip, selam yurduna onunla, vahyinle davet edip, kendi ismine okutturup, gönlümüzü cennete döndürmeye davet ettin. Davetine icabet ediyoruz. Evet, gönlümüz şeytanın verdiği vesveseyle, zanla, vehimle kirlenmiş olabilir, kirlenmiştir. Başka sevgilerle kirlenmiştir. Onun için tövbe ediyoruz, istiğfar ediyoruz. Orayı temizleyip selamına layık olsun istiyoruz. Bunun için bütün gönlümle sana döndüm ya Rabbi.
Seni seviyor, seni tercih ediyor. Her şeyimi kurban ediyor. Canımı kurban ediyor. Sana kurban ediyor. Senin selamına kurban ediyor. Madem ki bu gecede selam vardır dedin, fecre kadar selam vardır dedin, selamı almak istiyorum. Selamı seninle almak istiyorum. Öyle çamurdan bir varlık olarak değil. Bana nefettiğin ruhla almak istiyorum. Bana verdiğin kalple, gönülle almak istiyorum. Bana verdiğin fıtratla almak istiyorum. Senin de selamını almak istiyorum. Her şeyden vazgeçerim ama senden vazgeçmiyorum. Eğer bir kula selamın olmazsa, o kulun asla selamette olamayacağını biliyor. Ben selamında olmak istiyorum, selamette olmak istiyorum. Bununla beraber davet ettiğin selam yurduna varmak istiyorum. Gönlümün selam yurdu olmasını istiyorum. Orada senin güzelliğin olsun, tecellin olsun, muhabbetin olsun, isimlerinin güzelliği olsun. Senin güzelliğinden başka bir şey olmasın. Yani vehim olmasın, zan olmasın, vesvese olmasın. Aşkın, muhabbetin olsun, yakınlığın olsun, dostluğun olsun, cemalinin, güzelliğinin tecellisi olsun. Beni, bence bana dem, bana göre demekten kurtar ya Rabbi. Selamın beni kurtarsın. Selametin beni kurtarsın. Beni onlardan selamete çıkar. İnşallah Kadir Gecemizi duayla, istiğfarla, davetle ihya edeceğiz. Yani dir, dirilteceğiz, dirileceğiz. Selama layık olanlara selam olsun. Selamı isteyenlere selam olsun. Rabbinin selamıyla selamlanmış olanlara selam olsun. Kardeşlerimize selam olsun.